Ya hoş geldin Çiyan.
Soğan azalıyor Ergun. Sen anlattın Nazlı'ya.
Anlatmadım ben Nazlı'ya. Daha anlatmadım ben Nazlı'ya.
O zaman ben söyleyecek Nazlı'ya.
Hayır, söylemeyeceksin sen Nazlı'ya. Ben söyleyeceğim Nazlı'ya, tamam mı? Sadece senden biraz daha zaman istiyorum. Hasbinallah ya.
Ben zaman verdi sana ama sen boş boş geçirdi zamanı.
Ya kurban olduğumun sarı çıyanı. Öyle kolay değil anlatmak Helgacığım, öyle kolay değil. Şeyi bekliyorum.
Neyi bekliyor?
Sınavlarını bekliyorum. Kızın sınavları var ya. Kızın sınavları var. Sınavlarından önce söyleyeyim de kızın sınavları kötü geçsin de okulunu da bitiremesin, hayatta kararsın, kariyeri de başlamadan bitsin mi? Kötü müsün, kötücül müsün sen, çiyan mısın sen ya? Kızın sınavlarını bekliyorum. Biraz insan ol ya. Biraz insan ol, insan. Kızın sınavları bitsin de öyle söyleyeyim bari ya. Ayıp, ayıp ya. Ayıp. Biraz daha süre istedik ya. Biraz daha süre istedik.
Güldencim sen şu büyüğü de ye bakayım. Şunu da ye.
Tamam yiyeyim anneciğim.
<laughs> Afiyet olsun.
Vallahi helal olsun babaya. Bu kadarını ben bile beklemiyordum.
Görecektin bizi Ahmet. Atıyoruz oltayı, bir çekiyoruz, bir kilo istavrit.
Ya Dünür tamam o kadar atma ya. Tamam yani şey abartma, gerek yok.
Vallahi.
İşte tuttuk. Fakat Rukiye dikkat ettim. Çok iyi temizlemişsiniz ya. Ya temizlemek çok önemli. Balığı temizlemek en önemlisi. Yani tutmaktan daha önemli ya. Temizlenmesi tutmaktan daha önemli.
Ya hala süper olmuş yani. Muhteşem, parmaklarımı yiyeceğim yemin ederim. Harika olmuş ya.
Afiyet olsun canım.
Ellerinize sağlık anneciğim. Gerçekten çok güzel olmuş. Çok güzel temizlenmiş. Özlemişiz de balığı.
Afiyet olsun. Siz yiyin, ben yine pişiririm size.
Tabii tabii. Yani balığı temizlemek çok önemli. Her şeyden önemli. Pişirmekten daha önemli.
Çok önemli ya. En önemlisi o yani.
Rukiye, temiz tabaklarımız nerede?
Orada üst rafta.
Yani bir gelseniz de diyorum o tabaklara bir baksak diyorum. Gelin de gösterin diyorum. Hani birlikte bakalım. Temiz tabakları alayım.
Babacığım biraz daha.
Harika ya. Kendim tuttum ama kendi şeyimi yiyorum böyle. <laughs>
Ay acaba biraz da Ergun'a mı götürsem ben? Yani eve de götürür, hep birlikte yerler. Olur mu acaba?
Tabii tabii ya. Bir ufak bir tabak yap. Ergun'a da götür ya. Herkes yesin ya. <laughs> Para verip almadık ki. Denizden topladık.
Evet. Ay düşünceli arkadaşım benim. Nasıl da nişanlısını düşünmüş. Tabak getireyim mi ben?
Dükkanın ışıkları hala yanıyor. Vallahi iyi düşündün Nazlı. Götür bir tabak.
Değil mi? O zaman bir tane tabak alayım ben.
Niye efendim balıklar güzel temizlenmiş deyince kendiniz temizlemişsiniz gibi övgüleri üzerinize aldınız?
Ne alakası var?
Ne demek ne alakası var?
Genel olarak teşekkür ettiler.
Hayır efendim. Özellikle çok güzel temizlenmiş deyince hemen kendinizi ortaya attınız. Sanki ben hiçbir şey yapmamışım gibi. Benim övgülerimi aldınız.
Yani.
Ne yapıyorsunuz anneciğim?
Ne?
Ay, tabakları şey yapmış, onu şey yapıyordum ben de.
Ya, ben de bakıyordum böyle güzel.
<laughs> İşte böyle Tabak diye ona bakıyoruz.
Çok güzel, çok güzel üzerindeki şey. Vallahi.
Tabakları seyrediyorsun.
Evet.
Çok mantıklı. O zaman ben bir tane tabak alayım. Alayım ben bunu.
Al bunu canım.
Size de İyi seyirler.
güzel. Sağ ol. Sağ ol.
Tamam o zaman. Ne alakası var? Hani nasıl yani? Ne övgüsü ya? Neyi üzerime almışım da neyi nasıl ezmişim sizi?
Ben orada yokmuşum gibi davranıyorsunuz. Balıkları temizleyen benim. Benim övgülerimi alıyorsunuz. Yani bakın, bakın. Anlaşma yaptık diye sesimi çıkartmadım içeride. Ama buna asla katlanamam. Balıkları ben temizledim. Ellerim benim kokuyor.
Abartmak ne kadar abartmak. Bu kadar abartmak görmedim hayatımda yani.
Buna övgü hırsızlığı denir Rukiye Hanımcığım.
Ne?
Övgü hırsızlığı. Benim övgülerimi çaldınız.
Tamam güzel. Ya Rukiye! Ya balıklar soğuyor. Neredesiniz ya? Ne yapıyor bunlar mutfakta?
Aa, bir şey konuşuyorlar babacığım onlar. Gelirler şimdi.
Ay yine tartışıyor olmasınlar.
Yok canım, artık çok iyi geçiniyorlar.
Rukiye!
Necla, hayatım.
Tamam. Tamam o zaman 2 hafta diyelim. 2 hafta.
Bir hafta.
Ya...
Bir hafta.
Tamam kıracağım o parmağını. Tamam bir hafta. Bir hafta tamam bir hafta. Allah Allah. Ama o bir haftayı tamamen ver bana yani. Hadi bakalım. Şimdi sen kimseyi görmeden eve gidiyorsun. Düğme az. Tamam mı? Benim de başımı belaya sokmuyorsun.
O eve bir gün birlikte gidecek biz Ergun.
Allah'ım ya Rabbim gece gece başıma iş açacak manyak kadın ya. Hayret bir şey ya.
Nasıl gerim gerim gerildim ya. Hadaranza.
Merhaba.
Merhaba canım.
Sana balık getirdim.
Ay ne niyetinde getirdin. <laughs> Bu kadar olur.
Ne bu kadar olur?
Zamanlamam bu kadar olur.
Niye?
Balık koktu, balık getirdin. Balık kokusu sardı. Ah bir balık olsa, ah bir balık olsa dediğim sırada sen o balığı bana getirdin. Ben bunu nasıl yerim? Of.
Hepsini yeme tamam mı? Eve de götür.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Hadi git.
Görüşürüz.
Hadi.
Ergun.
Canım.
Yani sende bir tuhaflık var. Sevinmedin benim geldiğime.
Hayır, sevindim, sevindim ya. Nasıl sevinmedim ya? Nasıl sevinmedim? Sevindim bir tanem. Niye sevinmeyeyim? Aa, olur mu canım öyle saçma şey? Şey yapamadım, kendimi ifade edemedim. Coşkumu gösteremedim, sergileyemedim yani. <laughs> Sevindim ben seni ömrümde her gün görmek için, her dakika görmek için yırtınırken ben seni bu gece burada sürpriz bir şekilde gördüğüme nasıl sevinmem ya?
Tamam.
Allah benim belamı verir.
Ay Allah korusun.
<laughs> Tövbe de. Hop.
Görüşürüz.
<laughs> Ay. Allah'ım neden ben ya? Neden ben? Oy kurban olurum ya. Ben arkasından böyle şeyler yaparken o bana balıklar taşıyor evinden. Ah benim canım cananım. Ah benim kusum. Ah benim yavrum.
Ya vallahi diyor.
Ya Rukiye hayret, nerede kaldınız ya? Balıklar soğudu ya. Aç kalacaksınız, hadi oturun.
Yok yok Fehmi'ciğim, ben değil de önemli olan Necla Hanım. Yani yemesi lazım çünkü neden biliyor musun? Nasıl güzel ayıkladı, nasıl böyle emek verdi, öyle ufak ufak böyle tertemiz yaptı balıkları. Önce onu yemesi lazım yani canım.
Aman efendim ne emeği Allah aşkına, temizledim işte.
Olur mu öyle şey? Bak ellerinize sağlık maşallah, ne kadar yetenekli, ne kadar becerikli.
Teşekkür ederim.
Canım.
Afiyet olsun.
Aa Necla, ya ilk defa balık temizlediğinizi görüyorum. Yani şaşırdım ben. Gerçekten tebrik ediyorum. Mesela şunun bakın, ha, şunda bile temizlenmiş mesela bakın kılçık yok.
Hadi.
Bu bile temizlenmiş, harika ya.
Ya.
Ha, bravo.
Özel hayatı.
Tamam.
Baba?
Baba Su, su, su.
Ne oldu baba?
Ne oldu?
Zafer Bey.
Allah!
Baba su.
Ha? Ruhunu teslim ediyor adam ya. Ruhunu teslim ediyor.
Ekmek ver.
Ne oldu?
Ekmeği.
Ekmek yiyin ya, ekmek içi, ekmek içi, ekmek içi.
Ekmek içi.
Babaya bak, babaya bak.
Yukarı yukarı yukarı.
Ay baba, ay baba bir şey.
Göğsüne vurma.
Geçer, geçer.
Ergun abi. Abi bunu alacaksın abi. Dükkanının en güzel yerine asacaksın Ergun abi.
Niye? Mecbur muyum ben? Aile resmi mi o?
Değilsin abi. Mecbur değilsin ama abi yani buraya gelen müşteri gördüğünde KDV he bu yerde dahilmiş diyecek. Abi eczanelerde, benzincilerde, çoğu yerde böyle bir tabela olmadığı için kavgalar oluyor abi. KDV ödemek istemeyen bir sürü müşteri oluyor. E sen de bunu alacaksın. Böyle dertlerden kurtulacaksın. İçeriye gelince görecek abi KDV dahildir yazacak.
Ya tamam ya tamam. Ne kadar bu?
Abi KDV dahil fiyatı 1500 lira.
Oha!
Ergun abi bana her şeyi de oha deme abi.
E ohasın. Ohasın sen. Adamın hasısın lan sen. Lan sen adamın hasısın oğlum ya. Ekmeğini taştan çıkaran kardeşim benim. Ulan benim evlilik çağında kızım olacak. Vallahi de billahi de sana verirdim lan. Koçsun lan koç koç.
Abi ne yapıyorsun?
Tamam oğlum tamam bir şey yapmadık. Sen de biraz ye lan. Ayakta duramıyorsun. Aslanım benim.
Abi.
Koçum. Abuk sabuk 1500 lira neymiş lan? Bir de adam soyuyor burada ya.
Ergun abi.
Selahattin, bu Ergun'un tahkikatı bitti mi?
O işi Bekir takip ediyor başkomiserim.
Bekir'i kim takip ediyor? Ya Selahattin bak bunca dosya birikmiş burada. Bitirin şu tahkikatı yollayın artık savcılığa ya. Bitsin şu iş.
Emredersiniz başkomiserim. Ya başkomiserim, bu Ergun'u
Tahkikat. Tahkikat.
İşte ondan başkomiserim. Etmeye ne gerek var ki? Esnaf adam bu ya. Ne şey çıkacak, nafaka çıkacak ki bunu?
Üf, ya gerek yoksa bu dosya ne Selahattin? Hakim sormuş işte. Mal varlığını, gelirini, giderini rapor edin, ona göre nafaka tayin edeceğim demiş. Ne diyelim biz şimdi? Selahattin Bey tahkikata gerek görmedi diyelim. İster misin?
Yok başkomiserim, öyle demeyelim.
İşin gücün riv riv riv. Hiç önce bir düşüneyim ondan sonra konuşayım demiyorsun. Bir de enstitüye gireceksin.
Ya ben şaka etmiştim başkomiserim, ondan öyle dedim.
Şaka etmemiş. Biz iş yerinde şakaya riv riv diyoruz. Ayrıca riv rivlerin de hiç komik değil. Kalk git Bekir'i takip et ya.
Emredersiniz başkomiserim.
Bekir ne anlar? Tahkikattan.